Merhaba dostlar, bugün sizinle yıldız anahtarlık yapacağız. Yıldız anahtarlığın bir e, kısmını ördüm. Diğer tarafını da aynı şekilde öreceğiz. İkisini birlikte birleştireceğiz. Daha sonra orta kısımdan başlayıp teker teker yıldızlarını yapıyoruz. Şimdi başlamadan önce şunu da söyleyeyim hemen. Eğer hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız yeni yüklediğim videolardan hemen haberdar olursunuz. Farklı farklı küçük anahtarlıklar, tokalar var kanalımda. Şimdi hemen başlayalım. Şöyle bir sihirli halka oluşturuyoruz. Sihirli halkamızın içerisine sık iğneler yapacağız. Parmağımızdan çıkarttık. Sabitledikten sonra sihirli halkanın arasından geçirip ikisini birlikte alıyoruz. Bir tane sık iğnemi oluşturdum. Tekrar gösteriyorum. Sihirli halkanın arasından geçirip ikisini birlikte alıyorum. iki, üç, dört ve beş. beş tane ördükten sonra sihirli halkamızı kapatıyoruz ve ilk yaptığımız sık iğneden kaydırma yapacağız. Bu ilk sırada birazcık buraya zor oluyor ama diğer sıralarda öyle bir zorluk olmayacak. Evet, şöyle çıkarttım. Diğerinin içinden geçiriyorum. Yani kaydırma yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu ipimi de alttan yürüterek gideceğim. Yine kaydırma yaptım. Yuvaya batırıyorum. Bir, aynı yuvaya tekrar bir tane daha yapacağım. Pardon, ipim şey yaptı. iki. Şimdi yanındakine geçiyorum. Aynı şekilde her bir yuvaya ikişer tane yapacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Onuncuyu yaptıktan sonra her birisine iki tane yapmış oluyorum. Ve ilk yaptığım sık iğneden kaydırmamı yaptım. <clears throat> Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İlkine tek, ikinciye çift yapıyorum. üç oldu. Tek yapıyorum dört, beş, altı aynı yuvaya. yedi tek, sekiz, dokuz aynı yuvaya. on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Evet, bir önceki sıra on taneydi. Şimdi on beş tane oldu. beş tane artırma yapmış olduk. Kaydırmamızı yapıyoruz. Bir tek bir çift yaparak. Şimdi diğer sıraya geçiyoruz. Bu sefer de iki tek bir çift yapacağız. Yine beş tane artırmış olacağız. bir, iki, üç, dört aynı yuvaya, beş, altı, yedi, sekiz aynı yuvaya, dokuz, on, on bir, on iki aynı yuvaya, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet, yine beş tane artırmış olduk. bir, iki, üç, dört sıra ördük. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra öreceğiz. Bu yedi sırada şimdi mesela burada işte bir artır, bir tek bir çift yaptık. iki tek bir çift, üç tek bir çift, dört tek bir çift şeklinde toplamda yedi sıra yapacağız. Şimdi bu sıraları örüp geliyorum ben. Evet, şimdi beş tek bir çift. En sonunda o şekilde yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıramızı ördük. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Bulunduğumuz noktaya batırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane ördükten sonra bir zincir çekip geri dönüyoruz. Şurada ilk yuva değil yanındakine batırarak dört tane yapacağız. iki, üç, dört. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Şimdi ilk yuvaya değil yanındakine batırarak üç tane, bir, iki, üç. Bir zincir döndük. Burada iki tane sık iğne, bir zincir dönüyoruz. Bir tane sık iğne, bir tane zincir çekiyoruz. Daha sonra ipimizi kesiyoruz. Çok uzun kesmenize gerek yok. Şimdi bu şekilde teker teker yapacağız. Bunları yaparken yanındakini de göstereyim. Diğerlerini kamera arkasında öreceğim. Bu şekilde tutturdum. İpimizi alttan yürüteceğiz. Hemen tutturduğum yere bir tane sık iğnemizi yaptık. bir, iki, pardon.
iki, üç, dört ve beş. Bir tane zincir çekiyorum, dönüyorum. Şimdi şuradakini atladım. İkinci yuvadan iki, üç ve dört. Bir zincir döndüm. İlk yuvayı atlayarak üç tane, iki, üç. Ben anahtarlık olarak yapacağım. Ama siz ee, yeni yıl ağaçlarında süs olarak kullanabilirsiniz. Bir tane örüyorum, bir zincir çekiyorum, kesiyorum. Şimdi bunun hepsini ördükten sonra bir de kenarına tekrar sık iğne gideceğiz. Onu da birlikte yapıp ondan sonrasında dikiş kısmını geçeceğiz. Bir miktar da içerisine boncuk elyaf koyacağım. Bir de anahtarlık aparatına da ihtiyacımız var. Bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Ay pardon. Evet, yıldızın her bir parçasını yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oluyor. Şimdi kenarına e, sık iğne gidiyoruz demiştim. Ben yaptım. Sonuncu kaldı. Şimdi hemen şöyle yukarıya doğru giderken üç, dört, beş, beş tane yapıyoruz. Şimdi aşağıya doğru iniyoruz. İpliğimizi de içinden gizleyerek gidiyoruz. Bu şekilde sık iğneler yapacağız ve bu sık, sık iğnelerin kullanarak da birbirine ekleme yapacağız. İpimiz şurada, alttan yürüttüğüm ip çıktı. Bir dakika şöyle içeri tam olarak alayım. Evet, şimdi tekrar bu son kolunun kalmıştı. Şuradan aşağı inmiştik. O şekilde yapmıştık. Burası da yarım. Bitiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi dikmek için ipimizi bir miktar bırakarak kesiyoruz.
Evet, şimdi iki parçayı birbirine ekleme yapacağız. İğnemizi takalım. Şimdi ikisi de şöyle arka yüzlerini üst üste getiriyoruz. Ön yüzleri dışarıda kalacak şekilde birbirine ekleyerek devam edeceğiz. Şöyle diğer tarafa geçiyorum. İki lob, iki lob şeklinde alacağız. İki lob buradan aldım. Diğerini de iki lobunu alıyorum. Ben şu şekilde hep aynı yönden bu taraftan alarak devam ediyorum. İki lob buradan, iki lob buradan. Bu şekilde etrafını tamamen dolanacağız. Ee, az bir kısım kaldığında da içerisine boncuk elyafımızdan yerleştireceğiz. Şimdi şu üst kısma geldiğimizde ben bir anahtarlık aparatını da takayım. O kısma kadar birlikte yapalım. Daha sonrasında tamamlarım ben. Bu dikiş kısmında bayağı bir sürüyor. Hani ben o yüzden videoların uzamaması için kısmı keserek yapıyorum. Hani siz durdurarak yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bunun üst kısmına geldik. Buraya geldiğimizde ben buradan anahtarlık aparatımızı da dikeceğim hemen. Şöyle alıyorum. Anahtarlık aparatımdan geçirerek birkaç kez buradan tutturacağım. Yani ne kadar tutturabiliyorsanız o kadar iyi diye söyleyeyim. Hani anahtarla biraz fazla taktığımızda çünkü burası sünme yapabiliyor iplik sonuçta. O yüzden fazla şey yaparsanız, eğer dikişini fazla yaparsanız hiçbir problem yaşamazsınız. Uzun süre kullanabilirsiniz. Yine koton ip kullandım ama siz evde olan iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Evet, şöyle Şimdi bu anahtarlık aparatını ne kadar sonra takarsanız o kadar rahat dikiş yaparsınız. Şimdi bana birazcık elimin altında takılacak ama ben size göstermek amaçlı bu şekilde yaptım. Şimdi yine aynı şekilde devam ederek gidiyoruz. Bu kısmını tamamlayıp geliyorum. Evet, anahtarlığımız bitti. Bu şekilde yıldız anahtarlığımız hazır. Şimdi bu dikişi yaparken şöyle üç dört tane e, diktikten sonra kollarını e, şu üçgen kısımlara, kollarını mutlaka elyaftan doldurun. Ondan sonrasında yavaş yavaş yaptıkça doldurun, yaptıkça doldurun. Bu şekilde yaparsanız daha düzgün olur. Bu kolları daha sonra küçük bir yer kaldığında yaparsanız eğer tam e, dolduramazsınız elyafla. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir anahtarlığımız daha hazır. Dediğim gibi yeni yıl içinde e, ağacı da, ağaçta süsleme yapabileceğiniz bir model. Evet dostlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beğeni ve video yapmayı unutmayın.